Herkese kolay gelsin. Yeni bir video, yeni bir yemek tarifim var. Yemek tarifim böyle ıspanaklı, yumurtalı, karışık. Hatta bir story videom da var benim kanalımda. İzlemişsinizdir arkadaşlar. Şöyle iki tane orta boy patatesim var. Ve 300 gram ıspanağım var. Ispanağımı suya bastım. Şu an çıkardım, yıkadım, süzülmesini bekliyorum. Balzamik sirkeye koydum. Suyuna yani balzamik sirke koydum. Bu tenceresi. Ondan sonra tencereye bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Şimdi altını yaktım. Patatesimi atacağım içine. Evet arkadaşlar, şu an patatesimiz kızarıyor. Görüldüğü gibi. Ve doğranmış ıspanağımız ve şu da 4 diş sarımsağımız arkadaşlar. Patatesler kızarmak üzere arkadaşlar. Kızardıktan sonra yağın aşağı yukarı yarısını alıyoruz. Evet arkadaşlar, kızaran yağın yarısını aldım ve şimdi ıspanağımı atacağım. Evet arkadaşlar, ıspanağını attım. Şimdi kapağını kapatıp ıspanağın kendini bırakmasını bekleyeceğim. Ondan sonra karıştıracağım. Altını hafiften tekrar atacağım. En son sarımsağını atacağım. Arkadaşlar dediğim gibi ıspanak kendini bıraktı. Ve şimdi şöyle bir karıştırdım. Şimdi sarımsağını atıp kapağını kapatacağım. Ve sarımsağını da attım. Ve kapağını tekrar kapatıp bir 5 dakika daha kavuracağım. Ve arkadaşlar tuzunu attım. Ben çok tuz kullanmıyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Çok tuzlu sevmiyorum ben. Çok tuzlu da zararlı. Şöyle ıspanağımız böyle eridikçe patatesimiz ön plana çıkıyor. Ispanağımızı biraz daha kavurduk mu ondan sonra yumurtamızı kıracağız. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz şöyle. Beyazları biraz daha piştiği zaman yemeğimiz tamam arkadaşlar. Ben baharat koymadım. İsteyen pul biber, karabiber kullanabilir. Arkadaşlar böyle evde çektiğim bir videoydu. Kuşların sesini duymuşsunuzdur. Her video çektiğimde böyle sesleri kesilmiyor. Coşuyorlar benim sesimi duydukları zaman. Bir hatamız, kusurumuz varsa siz affedin. Destekleriniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Tekrar teşekkür ederim. İyi akşamlar.